Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan, yani çok eski değil de yani eski oyunlardan bir oyun oynayacağız. Five Nights at Freddy's bir. Biliyorsunuz ki en son dördüncü günde kalmıştık, yani Night dörtte kalmıştık. Bu arada niye böyle konuşuyorum? Niye bu? Normalde benim şeyim, yani video girişim hevesli olur. Ama şu anda fazla ses çıkartamıyorum. Çünkü saat on iki, yani saat gecenin on ikisi. Bu video çarşamba günü çekildi bu arada arkadaşlar, onun da bilgisini vereyim. Bugün continue diyelim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın ve like atın. Bugün Five Nights at Freddy's Night dörde oynayacağız. Evet, dakika bir gol bir. Bir kişi ayaklandı. Bu arada şuradaki yer var ya. Buradaki, burada bir tane kafa var. Ben en sonki bir videoda o kafa ne diyordum. Onu izledim arkadaşlar. Oradan Foxy çıkıyormuş. Evet, Foxy çıkıyormuş ha. Freddy yine ayaklanmadı. Chica ile Bonnie burada. Chica ile Bonnie orada. Burada Foxy'ye bir bakmamız gerekiyormuş anladığım kadarıyla. Videolarında öyle izledim. Bu arada arkadaşlar bu oyun ikisi de var. Bu oyun ikisini de oynam iki ikinci oyununu da oynamamı istiyorsanız, ana geçmiş olsun. Freddy de ayaklandı, evet. O hiç ayaklanmayan Freddy artık ayaklandı. Geçmiş olsun. Chica kırık kameraya, kameraya geldi. Kırık olan kameraya geldi. Buna arada sırada bakmamız gerekiyormuş. Bu arada bizim power'ımızı bitirmememiz gerekiyor. Yani ara sıra bunlara elektrik veriyoruz ya. Onu bitirmememiz gerekiyor. Aksi takdirde jumpscare yiyoruz. Yani ölüyoruz. Freddy nerede? Aa, şurada bak, arkada. Arkada gözleri parıldıyor bakın. Zaten görmüşsünüzdür parıldayan gözlerini. Şuna bak. O senin gözlerini oyarım ha. Freddy. Chica sen de o kırık olan kameradan çık. Nerede olduğunu göremiyorum ya. Allah Allah. Bu arada Chica hep sol taraftan geliyor. Bonnie de bu sağ taraftan geliyor. Freddy acaba ne taraftan gelecek? Freddy'nin nereden geleceği hakkında hiçbir fikrim yok. Onu da baştan söyleyeyim. Night dört ile Night beş oynayacağız. Night beşi bitirebilir miyiz bilmiyorum. Freddy buraya geldi bu arada. Freddy orada, bakın şurada gözüküyor gözleri. Gözleri bakın gözlerinden. Power'ı hmm, bitirmememiz gerekiyor derken sen buraya geldin. Selamun aleyküm Chica.
Çok bakmayalım yoksa jumpscare yeriz direkt. Sen burada mısın? Değilsin. Aa, geri gitti korkak. Kaçtı. Oo, burası bir tık açılmış gibi gözüktü. Power'ı ana, evet sen geldin. Sol taraftan gel. Bonnie. Bonnie mi lan bu? Evet Bonnie. Hangi birine bakacağım ben şimdi? Bonnie merhabalar. Bonnie. Freddy de kırık kamerada. Şimdi ben hangi birine bakayım? İkisi aynı anda gelirse bu arada hiçbir şey yapamam. Onun da bilgisini vereyim. İkisi aynı anda... Ya, Bonnie geriye kaçtı. Bonnie korktu benden. Tabii kor... Çabuk şuraya bak. Chica geldi. Chica ta oradan ta buradan buraya zıpladı. Lan ana gözüktü bu da. Abi bakmayı unuttum ya. Evet Foxy'yi de gördük. Anan. Evet Chica burada. Bu kafasını oynatıyor. Deliye döndü o. Neyse. Chica'nın kafasına bak. Foxy de ayaklanacak şimdi birazdan. Foxy'ye ne yapmamız gerektiğini inanın bilmiyorum arkadaşlar. Freddy de buraya geldi. Annen seni, neyse iki taraftan da sıkıştırıldım şu anda. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aa, Bonnie gitmiş. Bonnie gitmiş. Bir an jumpscare yiyeceğim diye korktum. Sen gitmedin mi? Bak power'ım bitecek. Power'ım. Sen niye hala da buradasın? Aa, ikisi de burada şu anda. Bunu açabilirim. Power'ım bitecek. Aksi, yani ya sen. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Chica. Benimle dalga mı geçiyorsun oğlum sen? Gider misin? Gider misin? Kurbanın olayım. Sen de artık saat altı ol. Saat altı oldu ha. Fazla bağıramıyorum zaten. Ah tamam, çok çok şükür, çok şükür, çok şükür. Evet, gün altıya geçiyoruz. Yani beş dakikada <laughs> neyse, video kısa olmasın diye yapıyorum. Yoksa videoyu direkt kapatırdım. Video çok kısa olur ve siz de dersiniz ya bu kadar kısa video mu olur, ben izlemeyeyim dersiniz. Öyle. Evet Bonnie dakika bir gol bir, sen ikinci kez yine ayaklandın. Başta. Evet ilk karşılaşmamız Bonnie ile geçmiş olsun. İlk karşılaşmamız Bonnie. Foxy'ye de bakıyorum. Foxy'de daha hiçbir ayaklanma yok. Seni kapat. Senin konuşmanı dinleyemem ben.
Evet, Chica'yla Freddy de ayaklanmış. Foxy burada. Freddy orada. Kırık kamerada bu. Kırık olan kamerada. Geriye gitti Chica. Freddy burada. Foxy'ye de bakıyorum. Bonnie bize bize en yakın şu anda olan Bonnie. Bize en yakın Bonnie var. O da iki kamera uzağımızda. Ona da bakıyorum. Abi kapat şunu, power'ım bitecek. Evet, şu anda bunlar burada. Ha, ata- atak yapabilir bu arada Bonnie. Ona da dikkat etmeye çalışıyorum. Bonnie atak yapabilir. Ee, Bonnie geriye gitti. Bonnie geriye gitti. Chica geldi bu sefer. Chica'ya bakıyorum. Chica burada gözükmüyor. An senin ben yapacağın işi tüküreyim Bonnie. Bonnie orada gözüküyor. Gider misin? Gölgeni görebiliyorum ben senin. Evet. Foxy, Foxy burada. Sana bakıyorum abi. Sen hala da oradasın. Evet. Kırık kameraya geldi. Şey Chica. Chica kırık olan kameraya geldi. Foxy'ye de bakıyorum. Foxy'de hiçbir ayaklama yok. Freddy'de de yok. Bu arada gün beşi bitirirsek çok güzel olur da Bonnie sen de artık oradan bir gidersen sevinirim. Tamam, çok sağ ol. Kapat şunu. Power'ım bitecek yoksa. Evet, Bonnie ile Freddy burada. Freddy'nin gözleri gözükmüyor. Ben de ne, niye olduğunu bilmiyorum. Sorgulamak da istemiyorum. Lan o, ne oluyor lan? Ekrandakini gördünüz mü? O ses neydi? Allah'ım. Ne oluyor kardeşim ya? Fox ayaklanmadı. Chica buraya geldi. Chica'nın tipe bak. Chica eğer şu derken geldi, evet. O kameraya gelirse ben kapıyı kapatacağımı söylemiştim. Evet, sen de geldin, tam oldu. İkisi aynı anda geliyor şu anda derken Bonnie kaçtı, kork. Kaçtı mı kaçmadı mı şuradan bakarız. Sen buradasın. Freddy de yavaştan yaklaşıyor. Foxy. Foxy'de hiçbir ayaklanma yok. Foxy hala yerinde oturuyor. Senin ikisi aynı anda geldi ve nani yedim gördüğünüz gibi. Ama Bonnie korktuğu için kaçtı. Freddy burada. Bu arada full odak oynuyorum. Evet, sen gittin, şunu açalım artık. Evet, sen buradasın. Fazla uzağımızda da değilsin de ben yine de bir tedirgin oldum. Sen buraya geldin Bonnie. Evet, sen yine geldin Chica. Sen yürü git. Bonnie de gelebilir, Bonnie de gelebilir, Bonnie de gelebilir. Bonnie nereye gitti? Bonnie de geldi, Bonnie de geldi. Evet, Bonnie de geldi, Bonnie de geldi. İkisi şu anda burada, bir burada.
Bir burada Chica var. Chica gitmiş. Nereye gitti bilmiyorum. İkisi de gitmiş. Aa, Bonnie, Chica fazla uzağımızda değil. Freddy de kırk olan kameraya gelmiş. Açabilirim abicim ben bunu. Ben bunu açabilirim. Fazla fazla uzağımızda değil Chica ama olsun. Ben yine de bir şey alacağım, ön koruma. Evet, sen selamun aleyküm. Tipe bak Allah aşkına. Çocuğum olsa eldivenle severim. <laughs> Neyse Bonnie, senin yapacağın işe tük- Lan biz burayı kapatmamışız. Power'ımız boşuna yandı. Abi şarjımız yok. Şarj şarj şarj. Bizim power'ımızda şarj eksiği var abi. Yes. Saat altı oldu. Tam power'ımız bitmek üzereydi. on dakikalık video yapar mıyım? Hmm, Sıkılmayın arkadaşlar. Ben tekrardan yapacağım. The End. Good Sport. The End. Ne bu abi? Hani altıncı gün oynayamıyoruz mu? altıncı gün oynayamıyoruz mu abi? Ciddi misin? Burada arkadaşlar normalde oynayabiliyoruz. Ama çok zor olduğunu biliyorum. Video arkasında denemiştim şunu altıncı gün. Yani Night altı. O yüzden arkadaşlar bu kadar kısa video yapmak istemedim. Bu oyunun ikinci oyununa geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, geldim şimdi. Bu oyunun ikinci oyununa geçtik şimdi. Burada Continue Night beş diyor ama bu kesinlikle yalan. Biz New Game diyeceğiz. New Game yes dedik. Bu oyunun ikinci oyunu yani Five Nights at Freddy's iki. Ben bunu isterdim ki başka bir videoda oynayayım. Ama o Night altı olsaydı bu arada oynardım. Ama oradaki Night altı inanılmaz zor. Video arkasında denedim. Bu arada burada e, alttaki yani ne derler buna ya? Yoruma, yorumlara yazsanıza, ben unuttum. Evet, burada üç tane var. Ama halbuki bu üç tane yok. Burada burada üç tane var. Burada bir tane var. Bir tane dediğimse şu. Şuradaki eklem bacaklı olan. Diğeri ise şuradaki bu. Bu arada şuradaki kaseti doldurmadığımız an hani şuradaki yüz var ya, şöyle aa burada buradaki yüz. O bize jumpscare atıyor ve ona hiçbir şekilde korunamıyoruz. Bu arada burada da baloncu çocuk var. Bu bize şakalar yapıyor ama hiç jumpscare falan atmıyor. Bizim olduğumuz alan var. Burada e, ne derler buna ya? Unuttum ya. Yoruma yazsanıza. Burada da bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Yani toplamda bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane, on tane karakter var bu oyunda. Yani buna ben şey diyeceğim ya.
Ne derler abi ona ya? Bu arada burada da bir tane maske var. Abi ben bunu izliyordum. Bazı bu oyunun videolarını çekenlerden. Bunu takıyorlar, atıyorum Freddy'me geldi. Bunu takıyorlar ve Freddy ona bir şey yapmıyor. Onlara bir şey yapmıyor. Ama birazcık da hızlı olman lazım. Elin çabuk olması lazım. Labirent, <laughs> labirent aynen. Buraya labirent mi deniliyor? Bu arada bu oyunda kesinlikle power yok. Sadece şarj makinesi var yani. Şu yukarıdaki şarj bittiği an biz bitiyoruz. Evet. Bu arada şunu doldurmamız lazım. Onu şimdi aklıma geldi. Bunu hiç aksatmamamız lazım. Eğer aksattığımızda jumpscare'ı yeriz otomatik olarak. Direkt yeriz. Bu yarıya düştüğünde zaten direkt Mefta, El Fatiha'mız okunur. Direkt. Evet. Şu an bunlardan da hiç ayaklanan yok. Bu arada bu... Neyse. Şunu hemencek yapalım. Evet. Bir kişi ayaklandı. Bonnie ayaklandı. Bonnie buraya geldi. Bonnie buraya geldi. Bu arada şunlar hiç ayaklanmıyor. Bu bazı günlerde ayaklanıyor bunlar. Bunlar bazı günlerde ayaklanıyor. Şunlar da dahil. Bunda, bu da dahil. Bu baloncu çocuk da dahil. Baloncu çocuk dahil mi onu bilmiyorum ama. Chica'yla Freddy şu anda burada. Bonnie ise burada. Şöyle hemencek şunu dolduralım. Bugün beş kısa oldu bence. Neyse. Bonnie hala da buradasın kanki. Ne yapıyorsun, nasılsın? Neyse. Bonnie hala da bir ayaklanma yok. Sakince bekliyor. Bonnie derken buraya gel. Ha, çok korktum. Çok korktum. Ha, ne yapacağım? Ne yapacağım? Bonnie, bu, Bonnie bana burada böyle bakıyor ya. Ne yapacağım? Senin ben tipine tüküreyim. Aa, Chica da ayaklandı lan. Chica da aa da buraya geldi. Tipe bak. Senin ben tip, tipine tüküreyim. E, ikinizin de tipine tüküreyim ben. Neyse gün altı. Gün altı mı? Saat altı oldu ve Five Nights at Freddy's ikinci oyunu bu şekildeydi. Yani da kaçta oldu lan? Ana dondu lan. Evet arkadaşlar, bu oyunu bu oyunla başka bir bu oyunu başka bir videoda oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Eğer bu video beş like gelirse bu oyunu başka bir videoda da oynayacağım tekrardan. Gün altıyı oynayacağım. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kal hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Adios. Allah'a emanet olun. Bye. Çok uzattım ya. Neyse bye.
Lan oğlum, kapatamadım.